1941 yılında Sovyet arkeologlar Semerkant'ta gizemli bir mezar açtı. Bu mezar korkunç Fatih Timur'a aitti. Mezar taşında ürkütücü bir uyarı yazıyordu. Benim mezarımı açan benden daha büyük bir felaketle karşılaşacak. Kimse bu antik lanete inanmadı. Arkeologlar kazılarına devam etti ve 21 Haziran'da mezar kapağını açtı. Timur'un mumyalanmış cesedi gün ışığına çıktı. Tam 3 gün sonra 22 Haziran 1941'de Hitler Sovyetler Birliği'ne saldırdı. Operation Barbarossa başlamıştı. Tarihin en kanlı cephesi açıldı. Milyonlarca insan öldü, şehirler yıkıldı. İlginç bir detay, Sovyet yetkililer 1942'de Timur'un kalıntılarını İslami törenlere uygun şekilde yeniden defnetti. Kısa süre sonra Stalingrad Savaşı'nda Almanlar yenilgiye uğradı. Bu sadece tesadüf müydü? Yoksa 600 yıllık lanet gerçekten mi işledi? Tarih bazen gerçekten gizemli bağlantılar sunar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma.